Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün 21 aboneyiz. Ve size bir şey göstereceğim. Tabi o videomu bulursam. Şu videom tam tamına. Aslında bu ne? Neyse hemen çıkalım.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar aslında bir tık saçma bir video olmuş.
Evet, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Ama nasıl bu kadar like aldığını anlayamadım ben.
Nöbetçi geldi. Şimdi onu açacağız.
Şöyle yorum yazılmış mı hiç?
Burada bir şey var mı?
Bir kişi yapmış.
Yok. Başı mücadeleyi oynamayın.
Hayır. Ama 44 like alınmış.
Hesabımıza da kaybettim.
Teşekkürler hepinize.
Burada
Diğer videoya geçelim. Bakalım. Ha, bir de şu var.
arkadaşlar bugün maç söyle bir şey söylemediğimi anlayacaksınız.
Şaşırmıştım buna.
Evet, maçta hemen savaş günlüğüne giriyoruz. Burada 6. olduğum bir maç.
Evet.
Bir şeye bakıyorum.
Yanlış maça giriyorum tabii ki bunda.
Niye?
Bakıyorum.
Ben ile bu Bibi'ye odaklandım burada. Yanıma geldi.
Bu yanlış video. Evet.
Burada ölecek olduğumda tam son zor kurtuldum. O kadar zor değildi ama kurtuldum. Edgar'a öldüm. Pardon arkadaşlar. Bu maç değilmiş. Başka maçmış. Benim göstereceğim. Pardon.
Evet.
Hemen bulup geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, maçı buldum. Maçı buldum.
Kapattım orada ve bu maç.
Şurada 12 kupa aldım. 8 dakika önce olan. 7 dakika 58 saniye olan. Hemen maça giriyorum. Gösteriyorum maçta olan şeyi. Maça giriyorum. Sadece ben ve neredesin? Yine zor bulacağım galiba Bibi. Bu Bibi'ye odaklandım. Burada Bibi zorlanıyor.
Evet.
Ben de az zorlanıyorum. Say Piper'ı kesmek kolay. Ama bu zorlandı. Bibi. Lantion zorlandı.
Evet arkadaşlar.
O sırada ben de Rico'yu kestim.
Sonra ben buradaki yükü aldım. Bir de oradaki Leon'u kesiyordum.
Bu arada hesaplaşmaya kalınca yaşanıyor.
Evet arkadaşlar, hesaplaşma da oluyor.
Bibi de ben de iyi gidiyoruz maçta. Bibi genelde yüklere odaklanıyor.
Ben de düşmanlara.
Ben de adam kesmeyi genelde.
Evet. Böyle maç devam etti. Orada bir kutu daha aldım ben.
Burada hesaplaşmaya kalıyoruz.
Evet. Ben kaybediyorum.
Bibi de benim yanıma geliyor.
Bir saldırma gibi niyetim vardı orada.
Ben burada az zorlanıyorum. Buradan böyle zorlanıyorum. Olur mu diye burada kararsız kalmıştım. Hızlıca düşündüm ve oldu. Burada Bibi benim öldüğümü sandığı için orada bıraktı oynamayı.
Evet.
Ve gerisi zordu.
Burada. Oradan kaçtım ama gaz geldiği için.
Böyle gazda öldüm. Bibi de böyle sinir emojisi attı. Bu kadar da bence güzel bir şeydi. İyiydi bence. Bu arada 17.000 kupa aldım.
Evet, şimdi normal kendimiz video çekeceğiz.
Bunu yayında
Evet. Hemen ne oynasak? Roblox bence. Roblox. Bakalım. Bu arada isteyen söylesin. Bu arada sesler geliyor. Kusura bakmayın. Ben hemen halledip geliyorum. Siz bekleyin. Arkadaşlar <laughs> maalesef halledemedim. Ara ara sesler gelecek. Kusura bakmayın. Çünkü temizlik yapılıyor evde. Evet, bu oyunu oynayalım. Ben bayağı bir geliştim. Yanlış şeyi aldım ya. Onu geçebilir miyim? Hayır. Uzun süredir. Aa, çık ya. Reset mi çekeceğim illa? Heh, çıktık. Bu arada arkadaşlar oyunun adı Pogo Simulator. Burada oyunun hilesini bulduk. Oyunun hilesi var burada. İsteyen oynasın. Adı Pogo Simulator. Bakalım. Sıçraya sıçraya gidelim. Lazım olan yere.
Ya sen de şurada kalma ya. Heh. Yine zıpladık. Evet. Şöyle. Ya. Şunu alayım. Zıplıyorum. Olmuyor. <laughs> Burada da hilesi bulduk. <laughs> Ya. Uf. Neyse inşallah bu sefer aynısı olmaz. Hadi. Hadi. Helal. Kurtulduk bu sefer. Evet, şimdi gidip şuraya gidelim. Orada hilesini buldum dedim ama burada giderken mecbur böyle yapıyorum. Bakalım kaç güç var? 4006. Heh. Bunu 4006'ya alabiliyor muyuz acaba şimdi? 15 milyon. Yok canım, ne alması. Arkadaşlar sıkıldım ben. Şimdi Brawl Stars'a geçiş yapalım hemen. Brawl Stars. Evet. Brawl Stars'a giriyoruz hemen. Bu arada en son videomda herhalde 16.000 kupa falandım. Bayağı bir kupa kastım. 18.360 kupayım. Hadi. Brawl Leaf destekleyin arkadaşlar mutlaka. 8 veya 9 falan yazıyor. Hemen oynayalım arkadaşlar. Sence diğer hesaptan oynayayım bundan. Bence bundan. Taş taş. Başka harita da yok zaten hesaplaşmada. Var ama o da günün adaylarında. Ya çift girmişim. Bu arada arkadaşlar oyundaki adımı neden My Terror koyduğumu soracak olursanız bunu 1000 abonede hepinize anlatacağım. İnşallah oluruz.
Hadi bakalım. İnternet ya. Bir saniye arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Evet. Yine geliyor. Durun arkadaşlar. Yine geleceğim. Arkadaşlar maçtan çıktık yanlışlıkla. Evet. Burada ödül var. Ne? Savaş kutusu. Zaten bir şey çıkmıyor ki şunlardan. Arkadaşlar biraz daha oynayalım. Videomuzun sonuna geliriz sonra. Bakalım şu haritaya. Tam ben şimdi içlerinden geçeriz. Kolay. Değil, seviye değil. Enderli tezahürat.
Slow and steady wins the race.
Evet. Bununla rahat olur. Rahat yeneriz. Bir saniye biri arıyor herhalde. Geldim arkadaşlar. Cidden bu videonun nasıl olduğunu çok merak ediyorum ya. Neyse devam edelim. Oyunumuza başlayalım hemen.
Slow and steady wins the race.
Seslere takılmayın.
I'm gonna rescue.
Mortis kaybetti kez.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Neyse arkadaşlar. Ben sinirlenmeden videomu bitireyim. Arkadaşlar yeniden söylüyorum. 1000 abone olunca ismimi neden MyTarro koyduğumu da açıklayacağım. Hadi bay bay hepinize.